Herkese merhaba arkadaşlar. Onur Hobi Dünyası kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere kuş odasından video çekeceğim. Uzun zamandır yoktum. Burada güzel bir yavrumuz var. Başta hızlı geçeceğim arkadaşlar. Daha sonra yavaş yavaş bütün hepsini detaylı göstereceğim. Burada Bengali ve Golden Finch'lerimiz var. Burası kanaryaların salması. Lipogram cinsi. Gelelim buraya. Burada sultan papağanlarımız var. Yukarıda da var. Lutino. Burada yavrularımız var. Biraz sanırım korkuyorlar. Albino ve Pearl diye geçiyor. Burada cennet papağanlarımız var. Flaş ışığından biraz korkuyorlar. Burada muhabbet takımımız var. Eşi yumurtada yatıyor. Burada böyle güzel bir rainbow takımımız var. Buradaki rainbow'lar yuvada yavruda yatıyorlar arkadaşlar. Fazla rahatsız etmek istemiyorum. Gelelim aşağıya. Burada da böyle tekleme kuşlarımız var. Sahiplendirilecek. Şov jumbolar var. Albino yavrumuz. Bunu kendime ayıracağım arkadaşlar. Diğeri sahiplendirilecek. Bunlar sahiplendirildi. Birkaç güne gider. Hatta yarın da gidebilir. Burada rainbow takımımız.
Burada sultanlarımız. Bu takımdan yumurta bekliyorum. İnşallah gelir. Burada güzel bir lutinomuz. Gelelim bengallere. Bengallerimiz de böyle renk renk. Kanaryalarımız. Yuvalık takmadım henüz. 2 ay sonra bunlara yuvalık takacağım. Büyük salmadalar. Nem %57 diyor. Gayet iyi sultanlar için. Burada sahiplendirdiğimiz çok güzel bir yavrumuz var. Yeni yeme düştü. Maşallah demeyi unutmayın arkadaşlar. Kanaryalarımız. Şunun güzelliğine bakar mısınız? Renklerine arkadaşlar, kanatlarına. Çok güzel bir kuş. Burada lutino var. Ve takım.
Burada tekleme kuşlar. Kanalıma abone değilseniz abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.